وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Kuvvet namına ne varsa hazırlayın diyen Cenab-ı Hak, biz yatmışız, adamlar kuvvet hazırlıyor. Biz o ilimleri bir defa yakın etmiyoruz ki. O ilimleri bir defa şey görmüyoruz. Yani muzır gibi görüyoruz. Siyasi irademizi o yüzden şimdi o günkü dünyada işte Sykes-Picot'dan sonra paramparça ettiler. Güçlüydüler, geldiler. Bildiğin kağıt üstünde paylaştılar. Burası senin olsun, burası senin olsun. Niye bu kadar rahat paylaşıyor? Çünkü biliyor ki gireceğiz, karşı duramayacaklar. Bir şeyler yok ellerinde doğru düzgün. Bu paramparça ettikten sonraki durumda, yani onlar güçlenmiş, biz de zayıf düşmüş iyice bir halde geldiler üzerimize ve bizi bugünkü darmadağın halimize getirdiler. Ve şu anda bunu böyle sürdürmek istiyorlar. Peki sürdürebilmeleri için ne yapmaları gerek? Biz kendimizi onların yerine koyalım. Böyle hani bazı şeylerde karanlık oturup konuşuyorlar ya. Bu Müslümanlar neyi yapmamalılar? Bir, ilmin önü açılmamalı. Bilginin önü açılmamalı. İradelerini yönetime aksettirecekleri, düşüncelerini yönetime aksettirebilecekleri bir yönetimle taban arasında bir ilişki oluşmamalı. Başlarına diktatörler koyacağız, belli aileleri tepelerine koyacağız. O aileler bizim namımıza onları yönetecekler. Aşağıdan kimsenin gıkı çıkmayacak, bastıracaklar onları. Şu anki resim böyle mi? Tablo böyle. Anadolu coğrafyasında bir uyanış var. Bütün dünyadaki o şer sistem buradaki tabanın artık yönetimle barışık fikrini, düşüncesini, iradesini yansıtabildiği, ortaya koyabildiği, teşebbüslerini gerçekleştirebildiği bir durumdan büyük tehlike algılıyor. Bu gider, ilerler, alır başını gider ise diğerlerine de sıçrar, domino taşı gibi hepsi bizim başımıza bela olur. Dolayısıyla o diğerlerinin başındakiler de biliyorlar ki buradaki sistem tabanın, yani tabandaki iradenin sağlıklı bir şekilde yönetime yansıdığı ve emruhum şura beynehum ve bu yönetime yansıdığı bir şekliyle halkın iradesini, ticaretini, fikrini kendi istediği şekilde özgürce yapabildiği bir ortamda gerçekleşir ise biz burada bu toplumların başında duramayız. Dolayısıyla en büyük düşmanlarımız batıda olduğu kadar onların doğudaki bu küçük küçük ülkelerin başlarına yerleştirdikleri adamlar da bir o kadar Buradaki bu sistemsel hareketliliğe karşı büyük rahatsızlık içerisindeler. Ve en çok onlar sermaye harcıyorlar. Buradaki bu yapının tabana dayalı, halkın iradesine dayalı, sağlıklı bir istişare ortamının, siz ona varın adına demokrasi deyin, başka bir şey deyin. Biz asla bununla liberal, yani kuralların Cenab-ı Hakk'ın kurallarıyla zıtlaştığı bir batılı anlamda liberal bir şey demiyoruz. Yöneticinin kim olduğuna milli iradenin karar verdiği bir süreç olarak görüyoruz. Yoksa yöneteni de yönetileni de hepimiz Müslümanlarız elhamdülillah. Eksiğimiz, yanlışımız, gediğimiz yok mu var? İyileştirmek istiyoruz. Kendi gücümüzü, kendi ipimizi kendi elimizde yol almak istiyoruz. Ama birileri öyle olsun istemiyor. Birileri istiyor ki 3-5 tane ya askeri ya 3-5 tane kuklayı tepemize diksinler. Onlar bize nasıl yaşamamız gerektiğini, onlar bize nasıl inanmamız gerektiğini, onlar bize ne kadar iş yapıp ne kadar yapmamamız gerektiğini. Uçak mı yapıyorsunuz demişler. Ya niye uçak yapıyorsunuz ya? Biz size uçakları getiriveririz. Siz yapmanıza gerek yok. Ya yapacağız illa. Bak la havle ve la bak yaptırmam ha demişler, yaptırmamışlar. Ne kadar istiyorsam o kadar. Ben sende girişimciliğin önünü açık. Ben sende iradenin topluma, yönetime yansıdığı bir özgürlüğe kavuşmana müsaade etmem. Bunları başarırsan yine tarihindeki o üstün noktaya tekrar gelirsin. O yüzden bu ikisinin özgürlüğünü kısıtladığı bir rejim ihdas edip tepesine de birilerini çakıp böyle yönetmek istiyor. İşte Arap Baharı'nda taban ses verdi. Kendim yönetmek istiyorum. İstediklerimi başıma getirmek istiyorum. Kendi değerlerimi yönetime yansıtmak istiyorum. İrademe sahip çıkmak istiyorum. Yeraltı, yerüstü zenginliklerime sahip çıkmak istiyorum dedi. Başına bizim oranın tabiriyle tebelleş oldular. Adamı başlarından aldılar, hapse attılar, hapislerde çürütüp öldürdüler. Tekrar kendi adamlarını başlarına geçirip eski düzeni devam ettirmek istiyorlar. Ama her gün düşündükleri şey şu, nereye kadar? Çünkü aşağısı sürekli kaynıyor. Toplum iradesine sahip çıkmak istiyor. Bilginin yayılımının serbest olduğu bir iletişim çağına geçtik çünkü. Artık matbaadan uzak durarak, kitapları yasaklayarak yapamıyorsunuz. Gençler öğreniyor, açıyor, bakıyor. Başka ülkeleri tanıyor. Çok fazla bir yere gidemeyeceklerini de biliyorlar. Dolayısıyla bizim bilginin önünün açık, Hem kendimizi anlatabildiğimiz, çünkü Avrupa'ya işçilerimizi göndermişiz, bizim değerlerimizi orada anlatarak içeriden orayı fethediyorlar. Aslında üstün bilgi ve üstün değer bizde. Bunu hem kendimiz özgürce yaşayabildiğimiz ve özgürce paylaşabildiğimiz imkana kavuşsak, hızlı bir biçimde tekrardan mesafeyi kapatıp öne geçmemiz an meselesi gibidir. Bugün buna dair emareleri bu ülkede yaşıyoruz. Yani teknolojide dediğiniz zaman biz onun orasını 20 sene yapamayız, adamlar bizden 100 yıl önce, boşuna hiç başlamayalım bile dediğimiz sahalarda şu anda dünyayla yarışır hale geldik. Atılımın, girişimin önünü açtığımız zaman inanan yüreklerin o şu aileden bu aileden olmasına gerek yok. Anadolu'nun herhangi bir yerinden gelen bir mühendisin bile bütün paradigmayı altını üstüne getirebileceği, bambaşka ufuklar açabileceği bir imkanlar ve fırsatlar aleminde yaşıyoruz. Hele hele imanlı yürekler olur ise, hele hele niyetler Cenab-ı Hakk'ın rızası için olursa, ümmetin, milletin ve ümmetin hizmeti için olursa, o mesafeler kolaylıkla kapatılır, kolaylıkla o gedikler aşılır ve sonuca gidilir. Çünkü değer seti olarak elimizde Allah'ın vahyi var. Cenab-ı Hakk'ın kelamı var. Asla alternatifi olmayan bugünkü dünyada yakınından geçecek bir ikinci inanç sistemi yok. Hepsi batıl. Bu sabah 18 yaşında bir gencin bir vadide, böyle bir arazide çektiği bir videoyu izledim. Videonun başlığı, hayatımda hiçbir Müslümanla tanışmadım, ben 18 yaşında bir Müslümanım. Çok ilgimi çekti, hatta durumunu da paylaştım. Hristiyan bir ailede doğdum. Hristiyan olarak yetiştim. Ailem iyi bir Hristiyan. Ben de kiliseye devam eden, kiliseye düşkün, çarşamba sohbetleri, pazar kilise sohbetleri, bunların hepsinden geçtim. 15 yaşıma gelinceye kadar, 15 yaşında Bible'ı, İncil'i okudum ve sıkıntıya girdim. Bir süre sonra bu sıkıntılarımı aşamayınca ateist oldum. 16, 17 ve 18 yaşıma gelinceye kadar bu 3 yılı da ateist olarak geçirdim. Sonra işte falanca üniversitede İslam'la ilgili hususlara denk geldim. İslam'a dair konular ile aşina olmaya başladım ve İslam'ı merak ettim. İslam'ı aradım, araştırdım, inceledim. Hristiyanlıktan olan temelim ile orada hangi sıkıntıyı nerede yaşamış isem İslam'da bunun Allah Azze ve Celle'nin tertemiz vahyinde karşılığını buldum.
Ve hiçbir Müslümanla tanışıp bilmeden kendi başıma odamda, yatak odamda Şubat ayının yanılmıyorsam 27'siydi. Şubat ayının veya 17'sinde 2023 yılında şehadet getirip Müslüman oldum. Genç bir delikanlı böyle oturuyor. Bize en yakın cami de diyor 50 mil uzakta bir cami. Ben hiçbir Müslümanlarla irtibatım olmadı. Aslında gerçek son derece basit diyor. Hani bu kadar kolay nasıl Müslüman oldun diye sonra açıklarken aslında gerçek o kadar basit ki diyor. Tek Tanrı var, çok peygamber var ama mesaj tek. Bu kadar diyor. Dolayısıyla bizim elimizde değer olarak, norm olarak, hayata ışık tutacak, önümüzü açacak Allah Azze ve Celle'nin kitabı, Resulullah'ın bunu hayata indirdiği, somutlaştırdığı uygulamaları, pratikleri, sünneti. Ve o çocuğun deyimiyle daha önceki dinlerin yozlaşıp bozulduğu ama bunun safiyane, tertemiz kaldığı ve bunu kendiniz görüyorsunuz zaten diyor. 18 yaşında bir delikanlı. Dolayısıyla biz elinde sistemi, doğru sistemi olan ama bu doğru sistemini kullanmaktan önü kesilen ve atıl bırakılan bir toplumuz şu anda. Bu ataletten çıkmamız sistemimizi doğru kullanabildiğimiz, yani toplumun yönetime katılımının, yani iradesine sahip çıktığı, kendi geleceğine, kendi iradesine kendisinin karar verebildiği bir işleyişte. Buna bugüne kadar uzun yıllar bize karar verdirmediler. Size kalmaz dediler, oyunlar yaptılar, şöyle ettiler, böyle ettiler. Zaten o parlamenter rejim ucube bir şeydi. Buluşurlar, kaldırırlar, indirirler. Neticede onların istedikleri birileriyle bir şeyler sonuç verirdi. Ta tarihe doğru gittiğiniz zaman bile biz Hz. Ebubekir zamanındaki o mümtaz işleyişi tabandan yönetime aksettiremedik. Sonra sorunlar, sorunlar, sorunlar birikti. Ta Hz. Ömer zamanında bile tabanda aşağıda bir şeyler Hz. Ömer duyuyordu. Bir gün bir hac mevsiminde dedi ki yeter artık, ben dedi insanlara anlatacağım yani bunu, biz böyle, biz buna kendimiz yol açmadık. Orada bir sahabi ona dedi ki hac zamanı yapma bunu. Hacdan burada millet dağılır. Hepsi giderler memleketlerine. Kimi buradakini doğru aktarır, kimi yanlış aktarır. Yani iyice fesada verirsin ortalığı. Sen bunu Medine'de, dar çerçevede içini dök yani bu aşağıdan duyduklarını. Çünkü aşağıdan birileri böyle negatif şeyler konuşuyorlar. Niye? Hazreti Ömer'i biz hani tıpkı Hazreti Ebubekir'de olduğu gibi efendim müşavere ederek, istişare ederek yapmadık da Hz. Ebubekir'in bir bakıma ataması şeklinde gerçekleşti diye. Dolayısıyla bu süreci sağlıklı bir biçimde ilerletemedik. Tabanın iradesini siyaseten yönetime yansıtma işini tarihte Cenab-ı Hakk'ın bize müminlerin işi kendi aralarında istişare iledir dediği bir şekilde sözü olan, bilgisi olan, fikri olan herkesin önü açık olduğu ve bütün idari kararlarda katkı verebildiği, ki Resulullah örneğinde görüyorsunuz. Bir harpte bile bir genç gelip ya Resulullah niye burada, daha ileri gidebiliriz diyebildiği ortamlardan geldik. Bazıları diyorlar ki ya hocam öyle idealist bakıyorsun, eski zamanlarda böyle insanların görüşlerini efendim şeye taşıyabilmek mümkün değildi zaten falan. Resulullah zamanında hiç mümkün değildi. Nasıl başarıyordu Allah'ın Resulü? Açık yönetim sergiliyordu. Birinin bir sözü varsa sözünü yansıtabiliyordu. Ve bu Resulullah'tan sonraki dönemde de büyük halifelere karşı bile, yani Hazreti Ömer'e la nesma'u ve la nuti'u, seni ne dinler ne de itaat ederim. Önce şu üzerimdeki kıyafetin bana açıklamasını yap bakalım. Orada her birimize verdiğin kumaştan hiçbirimize elbise çıkmadı. Ama görüyorum ki sen bolcana bir elbise yapmışsın kendine diyebiliyorlardı. Ama yönetim şeyden izole oldukça, tabandan izole oldukça biz yönetiriz, biz biliriz, kararları kendi başına daha dar çerçevede aldıkça, ulemayı da kendi peşine taktığı bir biçimde ilerledikçe gerileme geldi. Ve bu gerilemenin sonunda ümmet küfür cephesi karşısında aciz düşeceği sıkıntılı günlerin içerisine geldi. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin sisteminde fikrin, ilmin, bilginin önünün açık olduğu ve olabildiğince girişimci, keşifçi, efendim, icat yapanların önünün açık olduğu süreçlerde bu ilerleme var. O yüzden وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّنْ قُوَّةٍ diyor. Kuvvet namına ne hazırlayabiliyorsanız hazırlayın. Efendim vaktimizi epeyce bir kullandık. Dilerim genel bir bakış açısı itibariyle ferdin akletmesinin önünün açık olduğu ve imanın kişilerin fert fert aklettikleri, toplumun bilinçli ve bilincin ortalamasının yüksek olduğu, Toplumların, İslam toplumlarının başarılı olacağı gerçeğine biraz dikkat çekebilmişimdir. Yoksa ferdin bilincinin kapalı olduğu, herkesin taklitçi bir düşünceyle tamamen var olanı taklit etmeyi esas aldığı, karşı düşünceyi ister dini olsun, ister fenni olsun, ister başka ilim dallarında olsun, ele almayı, değerlendirmeyi, naksetmeyi yahut ispat etmeye çalıştığı bir serbestlik ortamının bulunmadığı kısıtlılık toplumun gerilemesine yol açıyor. Bu gerilik İslam'ın getirdiği bir gerilik değil. Bu gerilik bizim kendi ayaklarımıza vurduğumuz prangalar gibidir. Ve düşmanın da bu işin içerisinde işbirlikçileriyle dahli olduğunu düşünürseniz, bugün çoğu İslam toplumunun, ümmet içerisindeki milletlerin ayakları bu prangalarla bağlı. Halbuki çok gençlerimiz var, çok yetenekli insanlarımız var. Onları da tabanda önlerini kesip efendim ne yapıyoruz? Çürütüyoruz, etkisizleştiriyoruz, verimsizleştiriyoruz. Yukarıda bakmışsın bir tane sünepe bir adam askeriyeyi zapt ettiği zaman yetiyor, bütün toplumu kıskıvrak esareti altına alıyor. Bir tanesi çıkıp bir şey söyleyecek olsa hemen onu hapse attırıyor. Burada her şeyi ben bilirim diyor. İşte bizim esaretimizin sonuçları böyle ortaya çıkıyor.